Günaydın. Günaydın YouTube. büyük adamsın sen. Kolay değil tabi. iyi evet, evet. Kardeş 88 yılının Şubat ayında beş parmak dağlarına düşen 15... Uçak kazasında ölenlerin anısına. Şöyle sizlere Kıbrıs yollarını göstereyim biraz. E, vlogumuza buradan başlayacağız ya o değil. Arabacık da buz gibi indi ha. Evet, tekrardan herkese günaydın. Şu anda saat e, Evet tam 7'yi bir geçer şu anda. Arkadaşlar şöyle bir planımız var bugün. Beş Parmak Dağları'na gitmek isteriz. E, 1988 yılında e, orada düşen bir e, uçak var. Daha doğrusu bir uçak uçak enkazı. Öyle bir kazadan haberim vardı ama halen daha orada uçak parçalarının bulunduğuna dair e, haberim yoktu ve biz de bugün gidip o uçak parçalarını görmek istedik. E, ben Mali şu anda Hüsnü'yü almaya gidelim, bir de Celal'ı alacağız. Zaten bu dörtlüyü bu kanalda görmeye alışıksınız. Ya, ben kahvaltı bir şey de yapmadım, yanıma proteincik. Ya, ya durma yürü, illaki su mu bir şeyler alacağız. Hadi neredesin? Bir buzluk eksikti, bozulsun o bozuluyor. Şaka havan. Günaydın. Günaydın YouTube. <laughs> Kardeş gel buradan be. Hüs gel bu taraftan şey yap. <laughs> Kameraman olmanın da güzel bir avantajı var. Her zaman önde oturursunuz. Evet. Ay, ay, ay. Bu arkadaşlar bu? biner, iner, biner, iner, iner. Onlar için de zor. Hüsnü. Ee, ne yapın kardeşim? Hazırlık. Çok sıcak vardı. Ben uyuyamadım ha. Kardeş Kesinlikle. ben de dün saat 3.30'da yattım ha. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dün saat 3.30'da yattım. 3.30'da yatmamın sebebi de şu. Bundan bir önceki video için tap e, top nail hazırladım. Yani YouTube e, neden ona? Video Ay, kapağı. Yeah. Top nail. işte Türkçesi evet. de odur. Hazır, hazırladım arkadaşlar. Gece 3.30'a kadar. E, o videoya ulaşmak isterseniz daha yukarıdan çıkan karta tıklayabilirsiniz. İşte Covid-19 aşıları ile ilgili e, yapılan bir videodur. Böyle bir kendimce bir araştırma yaptım ve onu sizinle paylaşmak istedim. E, merak edenler varsa dediğim gibi e, yukarıdan çıkan karttan veya açıklama kısmından videoya ulaşabilir. Bugün ne yapıyoruz? E, bugün söyledik aha beş parmak dağlarına giderik. Oradaki uçak enkazını veya işte enkazdan kalan parçaları görme görme ümidiyle giderik. Ne zaman düştüydü bu uçak? 88 yılında kardeş galiba. Kardeş 88 yılının Şubat ayında Beş Parmak Dağları'na düşen 15 kişinin hayatını kaybettiği bir uçak kazasıdır bu. Yok da ama. Ya. Ama Türk yılları tamam. da buradaydı. Yok Türk vardı kardeş şöyle 7 Yugoslav, 2 İngiliz, 4 Türk hostes ve Havayolu şirketi ortaklarından Sümer Savaş ve eşi varmış kardeş. Yani toplamda 15 kişi işte vardı. 15'i de hayatını kaybetti hatası olarak şey yaptı. Açıklanmış. Bilmem kardeş kim der işte uyuya kaldı kim der ne bileyim bilmem ben. Yani bu bir açık araştırma yaptım. Birkaç not aldım. Bilirsiniz ki bu tür böyle videoları çektiğimde elimden geldiğince sizlere bilgi aktarmaya da çalışırım. Şöyle sizlere Kıbrıs yollarını göstereyim biraz. O güneş çıktı tam vurur. Be ne kadar da şehir. Dün yaptım. araştırdım yine YouTube'u. Evet. Ee, para kazanma şeyi. Mesela. Olay, evet. Mesela e, oyun içeriği yapınca daha az para verin YouTube Çünkü kategoriye göre değişiyor. Aynı, aynen. Kategori farklı olmaz lazım. Mesela olmayan bir şey yaparsan daha fazla yüksek ödersin YouTube mesela oyun videosu yaparsan daha az alırmışsın. Öyle çok olan videolarda daha az alırmışsın. Böyle nadir Çünkü pasta bizi... pasta büyüktür kardeş. Bu sefer çok çok ha. parçaya bölünür pasta anladın. Tamam. Aa bellidir daha yeni çıktı. Ha. Aa, arka o yanındaydı yan tarafında. Göreceksin zaten arabayı girince Mar Mardoğlu oradan girince göreceksin böyle köy bir Evet arkadaşlar Şu anda e, Erülkü'ye geldik Erülkü'nün park yerine geldik Celal'ı bekledik gelsin e, Şu anda Gidelim öyle su alalım bir şeycikler alalım Falan e, Yolumuz birazcık uzun çünkü Arabacığımız nasıl Görmeyenler için Suzuki Jimny offroad setup. Ne var be? E, büyük adamsın sen. Kolay değil tabi. Ne evet. e, gene. Bir şey söyleyeyim falan. size. Yani bu salona gidenlerin, ben de dahil herkesin şöyle bir şey var. Nedir? Ne? Be dur. Cüzdanımı almadım. Aç. Aç. Al da alayım cüzdanımı. Aç salona gidenlerin herkesin öyle bir huyu var. Bir şey dengenine kardeş büyüksü falan. Yok be kardeş küçüldüm ya var gitmem salona. Şey iki aydır salona gitmem daha ufaldım da bilmem ne. Evet arkadaşlar e, her uğrayıp bir şeycikler alacağız. Ardından tekrar beraberik. Evet arkadaşlar Celal da geldi. Celal el sağla. Elim dolu. <laughs> el sağla elim dolu. El Ha. Tamamdır kardeş, yedi Evet, selam söyle bak. <laughs> evet. Takım tamam. Takım tamam. Şu anda işte bir şeyler atıştıralım edelim. Çünkü hiçbirimiz kahvaltı yapmadık. Saat kaç, et, kaç etti? 7.36 7.36 Bir 5-10 dakikaya da e, yola çıkacağız. Önde ben oturacağım. Yok. Kameraman olmanın avantajları Şoför olmanın avantajları. Değil ama. Celal bak istersen tepeye çıkabilirsin açık hava. Sepet var yukarıda. Şeyim. Evet, işte onu Arkadaşlar yolda A, at, yolunda, yolda bir kişiden kurtulsunlar diye <laughs> beni seçtiler. Kardeş, <laughs> ha, <laughs> <laughs> birazcık ağırlıktan kurtulacak <laughs> ya. Evet. Hadi, Hadi bakalım. Yemek yiyince, Mola bitti, yola devam. Bum be. Hadi buldum sağa gele. Abi insanlar da hemen K'ye geliyor. burada dur Parket. Evet arkadaşlar. Anıt'ın e, bulunduğu yere geldik. Bu şekilde uçak kazasında ölenlerin anısına Yolculukla onu burada tamamlayacağım. Bir sonraki videoda da e, uçak enkazına ulaşmak için e, yola koyulacağız. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videoları kaçırmamanız için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyu mutlaka izleyin.